Yeni bir videodan hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kardeşime araba almaya gidiyoruz. Sizlerin bu tarz videoları sevdiğini biliyorum. Daha öncesinde Nihat'la beraber bir kedi almıştık hatırlarsınız yakın zamanda. Onu kesinlikle izlemeniz lazım. Bu çok eğlenceliydi. Bunda da ailecek gideceğiz. Şimdi kardeşim işte çalışıyor, o yüzden benim biraz ilgilenmem gerekiyor bazen bu işlerle. Beraber ailecek gideceğiz. Aracımızı alacağız. Sizlere güzel bir vlog çekeceğim. Çok fazla görüntü alabilir miyim bilmiyorum. Şimdi sonuçta tanımadığımız insanlar. Bursa'ya giderken biraz daha rahattık mesela. Hani Nihat olduğu için işte o arabayla ilgileniyor. Ben arka plana çekiyordum. Şimdi hem ilgileneceğim hem video çekeceğim. Nasıl olacak bilmiyorum. Umarım keyif alırsınız. Umarım video hoşunuza gider. Şimdi yolculuğa başlıyoruz. Tesla'ya gideceğiz. İstanbul Ataşehir'e doğru yolculuğumuz başlıyor. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şarjımız 188. Ama 448 km menzil veriyor 188 ile. Olduğunda ise 520-530 civarında değişiyor arkadaşlar. O kendi ayarlıyor. Kayış Dağı mevkine çekmişiz arkadaşlar. Kayış Dağı yazalım bak. 9.41'de orada olacakmışız. Belki biraz daha hızlı gideriz. Ortalama hız sınırları dahilinde ilerleriz. Saat 7.59 itibariyle yolumuza başladık. Kemerlerimizi takıyoruz. Geyve'den İstanbul'a yolculuğumuz başlıyor. Evet, otobana bağlanıyoruz. Şöyle hızımı standart 140 civarında sabitleyeceğim arkadaşlar. 130-140 civarında hız sınırlarında ilerleyeceğim. Şu anda adaptif cruise kontrolü aldım aracı. 135 km ortalama hızla devam ediyoruz. Biraz önce şunu fark ettik. Bir Duster önümüze sinyal vererek atladı. Ancak araç atlamadan önce, yani sinyal verdiği anda frenlemeye başlamıştı. Anladığım kadarıyla öndeki aracın sinyallerini de takip ediyor. Fren lambası takip ettiğini biliyorum. Ama sinyal lambasını daha önce deneyimlememiştim. Bunu da görmüş olduk. Arkadan bir Honda da yavaştan geliyor bakalım. Bakayım sevdirecek mi? Civic aslında 1.4 ama güzel gidiyor. Ben de 1.4 motor almak istiyorum. Bu şekilde 130 ile 120 ile otobanda gidebilsem bana fazla bile. Kupe kırmızı olacak. Güvenlik paketli olacak. Bir de sunroof olsa tadından yenmez. Şöyle geçen videoda gibi Tucson çıksa. Tesla ile hızlanmak çok basit. Aslında bir de arkadaşlar plaka ayırtmamız lazım. 54 TR, bakın 993 plakalı bir Lada. Umarım TR'de boşluk vardır.
Bir arabaya baktırdıktan sonra kuzenimi göndereyim plakaya. Arkadaşlar İzmit'i geçtik. Şu anda Hereke tarafına doğru ilerliyoruz. Araca gideceğiz. Öncelikle bir ekspertiz yapacağız. Sonrasında satışımız eğer bir problem yoksa olacak. Bir Egea alıyoruz. Sadece bir lokal boyası var diye gidiyoruz. Beraber göreceğiz zaten. 2022 model Fiat Egea Urban paket. Aslında en güzel şey, güzel donanımlardan biri bu. Araç Urban olduğu için işte Apple CarPlay'imiz olacak, LED far, LED stop, dijital klima, hepsini size göstereceğim. Bence Egea'da ideal paketlerden biri de Urban. Evet arkadaşlar, Mehmetçi Vakfı'nı geçiyoruz artık. Saat şu anda 9'u 6 geçiyor. Umarım araba güzel çıkar. Keşke araba renkli olsaydı, beyaz renkli bir araç. Renkli olsa çok daha güzel olacaktı. Şu öndeki arabaya benziyor işte. Plaka konusu şu anda şaibeli çünkü kuzenim iş için İstanbul'a gidiyormuş. Normalde ona rica ediyordum her zaman. Belki sıradan bir plaka da alabiliriz. Arkadaşlar i5 M60. Bak bunlar güçlü işte arkadaşlar. Standart i5'ler çok güçsüz. 200 beygir. Ama bu müthiş. Bunun videosunu çekmek istiyorum. Bakayım gaza basacak mı? Evet. Gördüğünüz üzere anında hızlanıyor. Ben bu tarafa çok geldim. Burada test sürüşü bile yaptım. Aha. Bu yol çok güzel virajlı, hem de trafik olmuyor burada hiç. Arkadaşlar buralar hiç İstanbul'a benzemiyor ya. Çok güzel yollar. Köy gibi ya. Yani aslına bakarsanız şu an Kartal'a 10 dakika mesafede var ya da yokuz. E5'e 5 dakikalık mesafedeyiz. Enteresan. İlla burada yaşayanlarınız vardır. Şimdi aracın sahibi abimizi beklerken şöyle bir çay içelim dedik. Manzara güzel ama buradan. Sarı binanın oradayız biz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Egea'yı görebilecek miyiz? Heh. Sanırım şu araç, ileride bir Egea var. Şuradan bir girelim bakayım. Burası çok dar yapmışlar ya. Şu araç olabilir mi acaba? Plakasını hatırlayamıyorum şu anda. Şu aracın bir yanına çekelim. Evet, bu olması lazım. Egea ile ilk karşılaşmamız. Bakalım inşallah güzel çıkar. 34 EYV 428 Egea. Şöyle arkadaşlar dışarıdan bakıyorum. Arabanın çiziği çarığı olmadığını söyledi arkadaşlar. Bir yerde boyası var çamurluğun birinde. Ucunda boyası varmış. İçi böyle. Bu kasayı seviyorum diyorum ya. Urban paketler yeterince dolu. Heh, abimiz de geliyor herhalde. Selamünaleyküm. Sizinle görüştüm abi. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Alperen gönderdi bizi. Aracımız bu. Evet arkadaşlar. Bir ekspertize hemen geçiyoruz. Hiç dışarıda çok fazla vakit kaybetmeden geçmek istedim açıkçası.
Şu arabanın içine bakalım.
Tamam yapmasın.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkürler.
Sizin firma, kendi kişisel firma mı buydu?
Kendi kendimize.
Tamam. Alperen kombiden falan bahsetti. Sizin aynı sektördeymişsiniz galiba.
Biz mekanik işi yapıyoruz.
Ha, mekanik işi yapıyorsunuz, tamam. Güzel. Arabanın içi öyle temiz görünüyor ya.
Sektör ne?
Abi ben elektrik mühendisiyim. Elektrik elektronik mühendisiyim. Babam öğretim görevlisi. O şekilde Sakarya'da devam ediyoruz. Aracımıza eksper alıyoruz. Biraz ekspertiz ücreti falan yüksek oldu. Bu araçlarda conta testinin yapılması gerektiğini söylediler. 1.4'lerde conta testi lazım dediler. Açıkçası 900 lira bir conta testine ekstra ücret verdik. Ama kafamız rahat olacak, işimiz garanti olacak. O önemli o aslında. Bu paralar yüksek paralar ama dediğim gibi eve gittiğimde rahat yatamadıktan sonra bir anlamı <laughs> kalmıyor. Ben şimdi bankaya gideceğim. Bankada bir havale problemim var. Onu halletmem lazım. Arkadaşlar Ziraat Bankası'na geldim. Araç şu anda ekspertizde ama göremedim nerede olduğunu. Eyvallah, teşekkür ederim. Seni de videoya ekliyorum bu arada. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi artık sürüş kısmındayız. Aynı geçenki klipte olduğu gibi. Bakalım araba nasılmış. Bu arada hocam dışarıda bir ekstra durum çıkmadı inşallah. Bilginiz var mı?
Hiçbir şey yok abi.
Tamam. Bir lokal boyadan bahsetmişlerdi. Onu bir.
O boya değişen durumu abi içeride söyleyeceğim. Ama öyle mekanikte falan elzem bir sorun yok. Bu araç şimdi 1.4, ben içeride contayı o yüzden söyledim.
Ha, conta bakıldı mı mesela?
Bu bakıldı sorunsuz abi.
Tamam, güzel maşallah.
Normalde Fiat'ın en kronik motoru abi bu 1.4'te.
Evet. Ya kimisinde hiç sorun çıkarmıyor, kimisinde de 5000'de bile problem çıkardı duymuştum.
Biraz şans abi ya. Çok şans
Evet. Ya eski motor o yüzden ya. Yılların Palio'da bile var bu motor ya.
var. Modifiye ettiler sadece modifiye ettiler.
Valve'leri düşük.
Birkaç değişiklik yaptılar ama özü aynı.
Evet. Evet. Bunun aslında ideali 1.3 1.6 olacak.
1.6 abi.
Değil mi?
Fiat grubunda 1.6.
1.6 deli gibi diyor ya.
En güzeli 1.6. 1.3 1.3'ten çok sağlıklı bir motor. Hacim küçük. Eski nesil kaldı yani hani yeni yeni teknolojiyi yakalayamadı o motor daha.
Evet. 1.6'larda ses de yok öyle. İçeri ses de almıyor.
Çok sorunsuz abi.
Hı hı.
Fiat'ın en sorunsuz motoru.
Bunun 1.6'sı da 1 milyon ha yani. Yokuş kalkış var mı acaba bunlarda? Aslında olması lazım.
Yok şu hangi paket abi araba?
Bu Urban. Aslında orta paket yani.
Varsa olması lazım.
Evet.
Bakarız şimdi abi.
Tamam. Sen burada debriyajı falan anlayacaksın daha çok.
Aynen. Debriyaj abi, vites geçişleri, aracın ivmelenmesi.
Tamam. İyi, fena değil. Bayır yukarı çıktığım halde çekişi idare eder.
Normalde abi şimdi bu arabayı ilk kez kullanan insanlar için çekiş düşük kalır. Yani şu an baktığında hemen vites küçültmek istiyor araba.
Evet. Tabii tabii.
Çekiş düşük kalır gibi görüyorsun ama yani 1.4 grubundan normal seviyede.
Ya bence de öyle. Yani şimdi baktım 1.6 performans beklemeyeceksin abi bunun.
Yok yok abi.
Verdiğin fiyata göre performans bekleyeceksin.
Frenler güzel sanki. Hemen ısırıyor.
Onu ABS'yi test edeceğim abi ama birazcık senin de kameranda biraz sarsacağım.
Hı hı. <laughs> Tamam.
Mecbur abi ABS'yi devreye almak için.
Tabii tabii, ne olduğunu görmemiz lazım.
Şey zaten abi şu ekran Jeep grubunda.
Öyle aynı ya.
Renegade'ler de aynı abi.
Değil mi? Renegade birebir aynı.
Renegade'de her şey aynı.
Evet.
Izgarasına kadar aynı. Şunu Renegade'de abi dikkatli bak.
Hı hı.
Şunu tam ters çevirmişler, takmışlar, Renegade olmuş abi.
<laughs>
Ya şu ovallik alt tarafında var Renegade'de.
Allah Allah. Bakacağım onu. Dediğim gibi. Resim koyarım hatta videoya. <laughs> Bakayım bir. Görür arkadaşlar da.
Abone oldum abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Abone olup kanala abone olup beğeni yapmayı, zil sesine basmayı unutmayın.
Unutmayalım. Vallahi sen işi öğrenmişsin. Bir kanal aç sen de. Test sürüşümüzü yaptık.
Arkadaşlar çıkarmıştır abi. Sen ne zaman müsait olsan içeride abi.
Tamam, hatta beraber bakarız. Müsaitse benim şu an problemim yok. Arkadaşlar sürüşümüzü de yaptık. Herhangi bir sorun yok. Sürüşte problem yok abi. Şimdi arkadaş boyayı moyayı anlatacak. Ondan sonra gideceğiz.
Abi anlatayım hemen.
Tamam.
Aracımızın öncelikli olarak tramer hasar kaydına baktığımızda QR kodla bakıyoruz. Öncelikli olarak QR kodla baktığımızda 12.695 lira 45 kuruş bir tramer kaydımız var. 2023'ün 7. ayının 8'inde gözüküyor.
Doğrudur.
Tek tramer kaydımız bu şu an gözüken. Bunun dışında araca baktığımızda aracımızın beyin kontrolünde kilometremiz orijinal. Kilometrede herhangi bir problem gözükmüyor.
Tamam.
Aracın motor mekanik kontrolüne baktığımızda akümüzün değerleri biraz düşük gözüküyor. Akünün bir şarj edilmesini, şarj kurtarmazsa değişimini tavsiye ediyoruz. Zaten beyindeki arızaların da aküyle alakalı olacağını söylemiştim. Aracın abi lastikleri üzerindeki 2021 tarihli lastik tabanlarında alt tarafta ve iç yanaklarda deformeler ve yırtıklar var.
Hı hı.
Lastiklerimiz çok aman aman iyi değil. Lastiklerine kontrolü gerekli. Bunun dışında araçta herhangi bir kaçak, göçek, yağ yakma, duman atma, motorda üfleme vesaire bulunmuyor. Tamamen sorunsuz.
Ama araba 2022-2021 lastik normal mi?
Normal abi. Fabrika bir sene önceye kadar gidebilir.
Olur mu hocam?
Mesela arabanın üzerindeki örnek veriyorum çamurlu. Araba 2022 model, üzerindeki çamurluk 21 olabilir veya cam 20, yani bir yaş geriden gelebilir normal.
Hı. Tamam.
Conta kaçak testimiz sorunsuz. Silindir kapak contamızda herhangi bir problemimiz yok.
Tamam.
Yol sürüş testinde aracın ivmelenmesi, gaz tepkimesi, vites geçişlerimiz sorunsuz. Tüm testlerimizden başarıyla geçti. Herhangi bir problem görülmedi. Bunun dışında kaporta boy olarak da baktığımızda aracımızın ön paneli, şase uçları, şaselerimiz, podyelerimiz, kulelerimiz, arka şaselerimiz, havuzumuz, panel sacımız, kapı iç direklerimiz, ana iskelet kısımlarımız komple orijinal. Herhangi bir hasar işlemimiz yok. Aracımızın sol yan komple orijinal, kaput, tavan, bagaj kapağımız orijinal.
Tamam.
Sağ ön çamurluğumuz boyalı, ayar işlem yapılmış. Sağ ön kapı orijinal, sağ arka kapı, sağ arka çamurluğumuz orijinal. Yani tek parça boyamış şu sağ ön çamurluk gözüküyor.
Şey, lokal mi tamamen boyamışlar?
Komple.
Komple.
Komple abi.
Şimdi şöyle abi, hasarı ustanın dediğini söylüyorum ben. Hasarı tek noktada ama mecbur vernik geçişi bile olsa vernik de bir nevi boyadır.
Hı hı.
Komple boya girilmiş. Yani her yer mikron veriyor.
Küçük bir şeydi ya. Ayar işlem derken sökülme takılma yok.
Sökme takma yok abi.
Tamam.
Sadece üstteki vidalarıyla oynanmış. Bunun kapı içindeki vidalarında oynama yok.
Tamam. Tamam, gayet normal, problem yok. Bu kadar olur.
Hayırlısı olsun inşallah iki tarafa da.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Arkadaşlar plakamız değişecek ama sıradan alacağız bakalım. Sıradan şansımıza ne gelecek? Noter burada. Bankada yukarıda işlemleri yaparız. Böylece sonuçlanır. Yeni plakayı merak ediyorum. Aslında TR almak istiyordum ama nasip değilmiş. Arkadaşlar parayı çekmek için bankaya geldik şimdi. Evet, bir torba. Bir poşet diyeyim, torba yanlış olur. Parayla gidiyoruz. İşlemlerimiz bitmek üzere. Bir miktarını çekmek zorunda kaldık arkadaşlar. Sonra plaka basımı ve aracı artık süreceğim. Diyorum dönüşte ben onu alayım, babama Tesla'yı veririm. Evet arkadaşlar, son işlemlerimiz. Artık ruhsatımız çıkıyor. Evet, işlemlerimiz tamam. Baba anahtarı göster. Alper'in anahtarını. Evet.
Anahtar kimdeyse sahibi odur.
Değil mi?
Anahtar bende, sahibi benim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun Alperen.
Hadi hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, şöyle sizlere bir göstereyim. Farlarımız güzel, led farlarımız var. Ben sizlere anlatacağım hızlıca. Evet, abimizi bırakmaya yine sabah buluştuğumuz yere geldik. Bu kapı kendini kilitler mi acaba? Abi teşekkür ederiz.
Sağ ol. Görüşürüz.
Allah razı olsun her şey için.
Sağ ol. Sağ ol. Yolun açık olsun.
Size de aynı şekilde. Evet, peş peşe gidiyoruz arkadaşlar plaka basıma. O işimizi de halledelim. Şimdi ilk anlar önemli arkadaşlar yeni araçlarda. O yüzden ilk anda biraz daha dikkatli süreceğiz. Nasıl Egea'nın konsolu? Çoğunuz biliyorsunuz zaten ama ben güzel olduğunu düşünüyorum. Özellikle de bu ekran geldiğinde, yani aslında bu Tofaş Doğanların işte yüksek göğüs, alçak göğüs muhabbeti gibi yüksek göğüs olduğunda güzel oluyor araç. Şimdi bu aracı güvenli bir yere koyalım. Sonrasında bizler plaka basmaya gidelim. Egea'yı ara sokağa bıraktık. Ne olur ne olmaz plakasız gezmeyelim. Şimdi plakamızı yaptırmak için Sultanbeyli tarafına doğru ilerliyoruz. Plakamızı şu anlık böyle taktık. Maalesef sökerken kırmıştık. Plakayı bu şekilde götüreceğiz. Yetkili servise gidiyorum. Yetkili serviste plakalık taktıracağım. 54 ACB 712 hayırlı uğurlu olsun ailemize. Bakalım inşallah güzel günler geçirirler. Şöyle bir öncelikle cam filmi eksiğimiz var. Birkaç böyle gözüme batıyor. Onları yaptıracağız. Hemen Otokoç Küçük Yalı varmış. Oraya bir gidelim. Tesla arkada. Önde ben. Ağır ağır gidiyoruz. Şu Apple CarPlay denemeyi çok istiyorum ya. Kablom diğer araçta kaldı. Type-C koymamışlar ama USB ile yapılıyor. Gazlama oldu mu? Evet. Olsun, bunun virajları güzel. Arkadaşlar servise geldim. Burada plakalarımızı taktıracağım. Hem de genel bir kontrol olsun. Bu neydi burası? Otokoç. Arkadaşımızla karşılaştık. Seni de video ekliyorum. Buna aksesuarlar falan taktırayım diyorum. Sende Egea mi var şu anda yoksa? Böyle işte bak şu mesela sağdakinde bagajın altında bir şey var bak, gri güzel gözüküyor.
Değil mi? Onlardan alayım diyorum. Ön panjur yapayım diyorum.
Ben şeyle boyadım. Edi'nin kalemiyle boyadım.
Aa, güzel oldu mu öyle?
Şurada bak, görüyor musun? Şurada flash kaplamalı var.
Bakalım.
Bak kalem arabada, ben sana kalem vereyim ya.
Seninki sağdaki mi soldaki mi?
Benimki şöyle oldu. İçeride benim araba ya.
Ha, senin içeride bu renk şey, bu panjur böyle oldu.
Grideki gibi oldu. Aynen grideki panjur gibi oldu.
Mesela beğenmezsek silebileceğimiz bir kalem mi o? Silinebiliyor mu?
Abi onu şöyle denersin. Bir sert plastikte veya ona uygun bir madde denersin.
Heh.
Ondan sonra silmeye çalışırsın, çıkıyor.
Ama güzel olur ya. Öyle olduysa güzel yani.
Kalemi vereyim abi sana.
Otokoç plakalımız takıldı. Sağ olsunlar. Ücretsiz bir şekilde bizlerle ilgilendiler. Hemen her şeyi kontrol ettiler arkadaşlar. Süper. Bu ilgiyi çok sevdim. Bu arada ama şunu göstereyim sizlere. Fiat Topolino. Yakında bunun videosunu çekeceğiz. Sakarya'da bir abimiz almış. Ya çok tatlı duruyor. Ami'nin şasisini kullanıyor biliyorsunuz. Ami ile aynı ama aşırı derecede ikonik olmuş. Ayrıca Topolino'nun sizlere isminin nereden geldiğini anlatacağım. Aslında Arabalar filmini izleyenler yakalamış olabilirler. Arkadaşlar sahile geldik. Arka plakam yamuk duruyor ama o plakayı değiştireceğiz. Her şeyine de baktırdık ya, kafamız rahat. Önden güzel duruyor. Arkadaşlar şimdi yemeğe geldik. Küçük bir yemekle kendimizi ödüllendiriyoruz. Bugün kahvaltı dahi doğru düzgün yapmadık. Arkadaşlar full İstanbul trafiğinde kullandım. Hem trafik vardı, hem bayır çıktım, hem bayır indim. Yani bu arabayla sakin İstanbul trafiğinde kullanımda 7.7 yakıyor. Ama ben Tesla'yı da bu şekilde kullanıyorum. Yani İstanbul trafiğinde zaten çok fazla bir yere gitme imkanınız yok. Sadece ışıklarla hızlı kalkıyorum. Bence 7.7 bu trafik için iyi bir değer. Sonuçta bu motor eski bir motor. Şu an için her şey yolunda maşallah. Sanki sıfır bir araç kullanıyormuş gibi evimize doğru gidiyorum. Sonra Alperen'e Adapazarı'nda bu aracı teslim edeceğim. Ama önce ne yapıyoruz? Lastik basınçlarımızı kontrol ediyoruz. Arkadaşlar bir araç aldığınızda hemen gidin lastik basınçlarınızı kontrol edin. Bunlar çok önemli. Daha önceki sahibinden kaç olduğunu bilemiyorsunuz. Hem yol tutuşuna hem de yakıtınıza büyük etki yaratacaktır. Bir araba alma serüvenimizi daha sizlere aktarmış olduk. Keyifli bir şekilde işlemimiz sonlandı. Sadece biraz ekspertize fazla para verdik maalesef. Ama işte bu araçlarla conta testini kesinlikle öneriyorlarmış. İlla sizler de almışsınızdır. Sizlere de bu tarz şeyler söylenmiştir diye düşünüyorum. Tabii biraz daha uygun ekspertiz olsaydı hoşumuza gidecekti, güzel olacaktı. Aslında burada kafa rahatlığı arkadaşlar bazen paranın da önüne geçiyor, onu söyleyeyim sizlere. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka araç almalarda, başka videolarda görüşmek üzere. Biz ailecek Egea'yı aile kullanımında çok sevdik. Çünkü arabada özellikle Tesla'yı bir kenara bıraktım. 4 kişi beraber gezdik. Arkada diz mesafesi falan çok güzel. Ama ben sizlere bunun detaylı bir şekilde incelemesini zaten aktaracağım. Bu aracı neler yaptıralım? Böyle hoşunuza giden, orijinal gözüken parçalar varsa yorumlara yazın lütfen. Ha bir de özellikle arkadaşlar şundan istiyorum. Dijital kadran takıyorlarmış bu araçlara. Eğer bildiğiniz takan böyle uygun fiyatlı bir yer varsa ya da sponsor olmak isterse kardeşime değerlendirebiliriz. Çünkü bunda dijital kadran güzel oluyor. Ben beğeniyorum. Böyle arabanın içine bir renk daha katıyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Umarım dilediğiniz, istediğiniz her araca en kısa sürede kavuşursunuz.
Ben zaten hep tek başımaydım.
Yalnızlık dibinde.
Evet, Egea'yı arkadaşlar sahibine artık teslim ediyoruz. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi güle güle kullanın ailecek.
Sağ olun.
<laughs> Evet, bu arabanın alınma sebebine gelmiş olduk. Bir bebek arabası arabayı değiştirmeye sebep oldu.
Aynen. Sığmıyordu ya.
Çok geniş ama bagaj iki katı geniş ya. Passat gibi. Evet, bebişi arka koltuğa aldık. Artık rahat rahat giderler. Egea'nın yerden yüksekliği fazla. Arkada. Alperen'cim altının yanında altı. Çek altının yanına. Allah'ım ya.
Sen de fark edememişsin hatırladım.
Ha, ben birinin yanına takmaya çalışıyordum. Aynen. Hadi görüşürüz. Güle güle kullanın. Dikkatli kullanın. Bir dakika yamuk duruyor. <laughs> Bunun değişmesi lazım. <laughs> Beni çok rahatsız eder biliyor musun? Böyle.